İlçelerimiz başta olmak üzere diğer arkadaşlarımızla görüşme şansımız olmamıştı. Bugün vesilesiyle bu arada bir araya gelmiş olduk. Ben öncelikle bundan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Yapmış olduğumuz meslek biraz önce sohbetlerimizde de konu olduğu gibi emek isteyen, koşuşturma isteyen zor bir görev. Bu görevi ifa etmek için de çaba içindesiniz, koşturuyorsunuz. Elinizden geldiğince en iyisi için mücadele ediyorsunuz. Ben bu anlamda da kendinize ve katmış olduğunuz, şehrimize katmış olduğunuz hizmetlerden dolayı da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Klasik ve gerçek olan en temel cümle basın, yasama, yürütme, yargı erklerin yanında dördüncü güç olarak ifade ediliyor. Bunun en önemli ehemmiyeti bu güçlerin tanımladığımız zaman devlet ya da toplumsal hayat ve millet hayatında hizmeti tanımlıyor. Yasama, yürütme, yargı dediğimiz şey hizmet. Dolayısıyla basını da dördüncü güç olarak ifade ettiğimiz zaman millete yönelik bir hizmetin bir parçasıyız. Bu da ayrıca onur verici bir görev. Ortaya çıkardığı sonuç itibariyle baktığınız zaman milletin haber alma, öğrenme ve ifade etme alanındaki sözcüleri, temsilcileri konumuna gelmiş durumda basın mensuplarımız. Bu yönüyle de insanların haber alma hakkını, olayları öğrenme hakkına vasıtasıyla, sizlerin vasıtasıyla gerçekleştirilmiş olması da hizmeti bir kat ve kat önemini artırıyor. Basında sansürün kaldırılması, tarafsız, doğru haberlerin her bireyin, her vatandaşın öğrenme hakkının ortaya çıkmasının sonucunu doğuruyor ki önemi de buradan ortaya çıkıyor. Yönlendirilmiş, farklı, baskılanmış, bilginin üstünün örtüldüğü bir dünyanın gelişen teknoloji karşısında da çok zor olduğu hepimizin malumu. Ama bizlere düşen, millete hizmet etmek isteyen, devletin ve ülkenin insanlığa hatta hizmet etmek isteyen tüm bireylerin bakması gereken perspektif gelişme, doğru ve tarafsız, adaletli olanın insan hayatının bir parçası olması haline getirilmesi için mücadele etmek. Sizler bunun bir parçasısınız. Önemli olan yanlışı, eksiği, fazlasını neyse o tespit ettiğiniz ya da sizin gözünüzden gözüken olguyu yalın bir haliyle resmetmek, onu diğer vatandaşların öğrenme hakkını aracısı olmak. Bu anlamda yaptığınız hizmetlerden dolayı, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Allah yürüttüğünüz mesleğinizde sizleri daha iyi, daha başarılı noktalara getirmesi için güç versin, kuvvet versin. Bunun yanında da sağlık ve huzur versin ilk başta. Çünkü malumlarınız olduğu üzere bir dünyanın da başının belası olan bir virüs salgınıyla mücadele içindeyiz. Bu aşamada bize sağlığın ne kadar değerli olduğunu hepimize tekraren hatırlatıyor.
Öncelikli olarak bu koronavirüsüyle mücadelede de sizlerden büyük destek istiyoruz. Bu maske, mesafe ve temizlik konusu artık kontrollü sosyal hayatın bir parçası haline gelmek zorunda. Günlerin başlangıcı da zaten kontrollü sosyal hayat. Yani sosyal hayat, yani günlük yaşamın kendini tekrar ettiği her bir faaliyet, alışverişten tutun da günün ve yılın içinde ihtiyaç duyduğumuz nişan, düğün ve Allah göstermesin bir yakınımızın vefat etmesiyle karşılaştığımız taziyeye kadar hepsi bu sosyal hayatın bir parçası. Bu parçanın içinde kontrolü kaybettiğimiz anda ortaya çıkaracağı sonuçlar maalesef ağır bir tabloyla karşımıza gelebiliyor. İşte aynı gün bir taziye ziyareti ya da bir düğün merasimi sırasında 5-6 kişinin bir virüsle teması ve yayılması en istemediğimiz tabloların başında geliyor. Bu hususun altını çizen bir bakışınızın olması bize büyük bir katkı sunar. Bu bizim kastettiğim şey millet, milletimiz, devletimiz. Bazen insanlar maskeyi takılma zorunluluğunun tek bir amacı var: İnsan hayatını ve yaşamını korumak. Başka bir amacı yok yani. İnsanlarımızın sağlıklı olabilmesi, sağlıklı bir şekilde günlük hayatlarını ve hayatlarını devam edebilmesi en temel bakış açımız. Sizlerin bu anlamdaki desteği inanılmaz önemli. Bunların muhatabı olarak da ben elimden geleni yapmaya hazırım. Zaten basın müdürümüz Hamiyet Hanım bu konuda sizlerle temas halinde. Bir sıkıntınız, bir çözüme ihtiyaç duyduğunuz bir konu olursa da gece gündüz iletişim halinde olabiliriz. Çünkü bilgi ve haber yönetmek için doğruyu ve anında gerçeği öğrenmek ve ona ulaşımdaki hız da önem arz ediyor. Bazen farklı bir algının üzerinden çok farklı gerçekler inşa edilmeye çalışılabiliyor. Bunun istenmeyen sonuçlar oluyor. Dolayısıyla iletişimin açıklığı, iletişimin hızı ne kadar doğru bir şekilde gerçekleşirse sağlıklı bir ortam oluşuyor. Bu anlamda tekraren burada bulunmanızdan duyduğum, bu kendimin de burada olmasından duyduğum mutluluğu ifade ederek hepinize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Bu arada da ebediyete intikal etmiş tüm gazetecilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür etmek istiyorum. Bizim sorunlarımız var. O sorunları da inşallah diğer valilerimizin çözümleriyle biz cemiyet olarak belli bir aşamaya geldik. İnşallah bu sorunlarımızı da Sayın Valimizle inşallah çözeceğiz. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum Sayın Valime. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kaç sene oldu ben bu işte? Liseyi de sayıyorum. Lisesinin Girerdi ya ben biliyorum.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Tavşanlımızın biricik gazetesi Tavşanlı Ekspres.
Yanlış şekilde söyleyeyim.